Merhabalar, ben uzman diyetisyen ve yaşam koçu Tuğba Yaprak. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sürekli acıkma hissi neden olur, iştah nasıl bastırılır bu konuya değinmek istiyorum. İştah kontrolünüzü sağlayamamanın nedenleri arasında birçok faktör yer alabilir. Bunlardan ilki uyku düzensizliği olabilir. Çünkü gece düzenli uyku uyuyamayan kişilerde açlık tokluk hormon salınımını sağlayan leptin ve ghrelin hormon salınımının düzeni bozuluyor ve kişi gün içerisinde daha zinde kalmak adına karbonhidrata yönelebiliyor. Bu sefer de sürekli karbonhidrat ağırlıklı beslenmek kan şekerinde düzensizliğe neden olduğu için iştah kontrolü sağlanamıyor ve sürekli bir yeme isteği oluşuyor. Bu yüzden düzenli uyku hormon salınımı için, özellikle de tokluk hormon salınımı için oldukça önemli. Uykunuza çok dikkat edin. Diğer bir iştah kontrolünüzü sağlayamamanın nedeni ise yeterince su içmemeniz olabilir. Çünkü beynimizde susuzluk merkezi ile tokluk merkezi birbirine çok yakındır. Bazen yeterince su içmediğinizde beyin bunu farklı algılayabiliyor ve aslında yeterince gıda almamışsınız gibi vücuda sinyal verebiliyor. Bu da maalesef iştah ataklarının olmasına ve daha fazla yeme ihtiyacının doğmasına sebep oluyor. Bu yüzden günde mutlaka 2,5-3 litre suyunuzu içmeye çalışın. Tabii ki de bu su miktarı kişinin kilosuna göre de değişkenlik göstermektedir. Ama iştah kontrolünde su oldukça önem taşıyor. Tabii bir de su aynı zamanda mide hacmini de doldurduğu için o da tokluk hissinin oluşmasında yardımcı oluyor. İştah kontrolünü sağlayamamanın diğer bir nedeni insülin hormon seviyesi olabilir. Eğer bu hormon, insülin hormonu çok fazla salgılanıyorsa vücudumuzda, vücudunuz aldığınız besinleri kullanamıyordur. Hücreler glikozu kullanamıyordur. Bu yüzden de alınan besinler direkt yağa dönüşüyordur. Bu durumda ne yapılmalı? Mutlaka bir kan tahlili yaptırılmalı ve önlemler alınmalı. Çünkü vücudumuz tükettiğimiz besinleri kullanamazsa eğer sürekli bir yeme isteği oluşur ve iştah kontrolünü sağlayamayız. Diğer bir iştah kontrolünü sağlayamamanın nedeni ise yeterince protein tüketmemek. Karbonhidrat ağırlıklı bir beslenme düzeniniz varsa sürekli yemek yeme isteğiniz tetiklenir, daha çabuk acıkır ve daha fazla yeme isteğiniz oluşur. Bu yüzden bu karbonhidrat ağırlıklı beslenme düzenini protein ağırlıklı beslenme düzenine ve lif ağırlıklı beslenme düzenine geçirmeniz gerekiyor. Daha uzun süre tok kaldığınızı, daha iyi ve daha dinç hissettiğinizi göreceksinizdir. İştah kontrolünü sağlayamamanın ve sürekli yemek yeme isteğinin tetiklenmesinin bir diğer nedeni ise düzenli öğün yapmamak maalesef. Öğünlerinizi atladığınızda ya da düzenli ve doyurucu bir kahvaltı yapmadığınızda o gün akşam saatlerinde çok daha fazla yeme isteğinizin tetiklendiğini ve iştahınızı kontrol edemediğinizi görürsünüz.
Bunun önlemek için de sabah kahvaltıyla beraber güzel bir güne başlangıç yapıp öğünlerinizi düzenli yapmanız oldukça önem taşıyor. Herkes 6 öğün beslenmek zorunda değil. Herkes günlük yaşam şekline göre 2 ana öğün, 1 ya da 2 ara öğünle de günlük ihtiyaçlarını karşılayabilir. Lütfen öğün düzeninize de çok dikkat edin. İştah kontrolünü sağlayamamanın bir diğer nedeni ise tiroid bezinizin hızlı çalışması olabilir. Böyle bir durumla karşı karşıyaysanız mutlaka tiroid testlerinizi, yani T3, T4 ve TSH değerlerinizi mutlaka kontrol ettirmeniz gerekiyor. Çünkü vücut çok fazla kalori yaktığı ve enerji açığı ortaya çıktığı için daha fazla yeme isteğiniz oluşabilir. Evet, bu saydığım nedenlerden dolayı sürekli bir iştah atakları yaşıyor ve iştahınızı kontrol edemiyor olabilirsiniz. Böyle durumlarda iştahınızı azaltmak adına gün içerisinde protein ağırlıklı beslenme düzenine geçin lütfen. Yeterince su içtiğinizden emin olun. Bunun için hatırlatmalar telefonunuza kurabilirsiniz ya da saat başı 1-2 bardak kadar su içebilirsiniz. Bunun yanı sıra öğünlerinize mutlaka ev yoğurdu ekleyin. Hem probiyotik içeriği nedeniyle hem de protein içeriği nedeniyle yoğurt da bizim için önemli bir besin kaynağı. Yanı sıra uzun süre tok kalabilmek adına günlük beslenmenizde çubuk tarçına, karanfile, sizi uzun süre tok tutacak maydanoz, rezene gibi bitki çaylarına ağırlık verebilirsiniz. Özellikle limon, karanfil ve çubuk tarçınla yapılan içecekler uzun süreli tokluk hissinin oluşmasına da yardımcı olmaktadır. Bu saydığım maddelere dikkat ederseniz kilo verme süreciniz kolaylaşacak, kendinizi daha uzun süre tok hissedecek ve diyet programınızı çok daha düzenli uygulayacaksınızdır. Bu arada iştahınızı daha rahat kontrol altına alabilmeniz ve porsiyon kontrolü sağlayabilmeniz adına bir önerim olacak. Yemek yemeye başladığınızda öncelikle su ve mevsim salata tüketimine önem gösterin. Çünkü midenizi suyla ve mevsim salatayla doldurduğunuzda beyin bunu tokluk olarak algılayacak ve tokluk mideden beyninize tokluk sinyalleri gitmeye başlayacaktır. Bu şekilde yaparak daha çabuk ve daha hızlı doygunluk sağlayabilirsiniz. Bugün sizlere iştah atakları hangi durumlarda daha fazla artar ve bunu önlemek için neler yapabilirsiniz bu konuya değindim. Sizin de bu konuyla ilgili bana sormak istediğiniz sorular varsa videonun altına yorum olarak sorularınızı benimle paylaşabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.